Bursasporlu futbolcular Vefatemel, Berkanmahmutkeskin, Muhammetzekidursun, Mustafagenç ve Keremmatışlı, Nilüfer Çamlıca'da bulunan İsmail Kadriye Solakoğulları Ortaokulu'nu ziyaret etti. Ziyarette ortaya renkli görüntüler çıktı. Bursaspor'un genç futbolcuları küçük taraftarlara seslendi.
Burada olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Futbolcu olarak Recep abi sağ olsun. Müdürlerimize teşekkür ederim. Hocalarımıza çok teşekkür ederim. Recep abinin dediği gibi Bursaspor'un ait olduğu yer burası değil. 3. Lig değil. Süper Lig şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi finali. Bir tık final şey oldu.
Grup aşaması.
Şu an biz de küçükken böyle futbolcu abilerimiz gelince çok mutlu oluyorduk. Artık biz futbolcu tarafındayız. İnşallah kaç yaşındaydı hocam? Kaç? 12.
Yarın da siz.
5-6 yıl sonra inşallah siz bu tarafta olursunuz.
Size en yakın yaş olarak ben burada varım. Aramızda 4-5 yaş vardır maksimum. O yüzden en yakın zamanda 4-5 sene sonra sizleri de burada görmek istiyoruz. Sizin gibi ben de buralardan geldim. Sizi böyle Bursaspor formasıyla görünce gençliğimizin önü ne kadar açık olduğunu hepimiz burada görüyoruz. İnşallah siz de Türkiye'nin en güzel stadı olan Timsah Arena'da görmek isteriz.
Sizi burada böyle görünce gerçekten biz de heyecanlandık. Çünkü biz de buralardan geçtik. İnşallah kısa zaman içinde siz de buraları görürsünüz. Futbolcu hayali olanlar için inşallah siz de Timsah Arena'da oynarsınız.
Amin inşallah.
Bursasporlu futbolcular öğrencilerle bir araya gelirken genç taraftarlar oyunculara soru da yöneltti. Bursaspor'un genç yıldızı Vefatemel öğrencilerden gelen Karşıyaka maçı sorusuna cevap verdi.
Bursaspor her maçını kazanmak için çıkar ve Karşıyaka maçını da kazanmak için çıkacağız tabii ki.
Öğrencilerle bir araya gelen Bursasporlu futbolcular yoğun ilgiyle karşılaşırken ortaya güzel görüntüler çıktı. Büyük bir ilgiyle karşılanan futbolcular aynı şekilde okuldan uğurlandı.
En büyük! En büyük!